Nöro pazarlamada duygusal hazırlık nasıl yapılır? Zamanın kısıtlı oluşu, bilgilerin yetersizliği, sonuçların hesaplanamama riski ve diğer bütün değişkenler nedeniyle kararlarımızı mantığımızı öne çıkararak değil, ağırlıklı olarak sezgilerimize, değer yargılarımıza ve duygularımıza dayanarak veririz. Hatta duygular olmadan sağlıklı bir karar verebilmemiz neredeyse imkansızdır. Bu bilgiler ışığında mesajımızın hedefe ulaşabilmesini ve dinleyicilerimizin istediğimiz yönde harekete geçmesini istiyorsak, onları sunum öncesinde bu duruma duygusal olarak hazırlamamız gerekiyor. Kullanacağımız görselleri ve kelimeleri de bu çerçevede seçmemiz gerekiyor. Görselleri seçerken dikkat edilmesi gereken en önemli husus, verilecek olan mesaja en uygun, pozitif duygular uyandıran ve yüksek kaliteye sahip olanların kullanılmasıdır. Görseller ve metinler birbirleriyle ne kadar uyumlu olursa bakan insanlar tarafından anlaşılması ve kabul edilmesi bir o kadar kolay ve hızlı olur. Diyelim ki sigorta işindeyiz ve emeklilik sigortası satmaya çalışıyoruz. Karşımızdakine satış sunumumuzu yapmadan önce sağlık, para, huzur, rahatlık, güven gibi zihninde olumlu görsel çağrışımlar yapan kelimelerle desteklenmiş bir hikaye anlatmak, onu bu fikre ısındıracak ve kendisine sunulan poliçenin daha kolay imzalanmasını sağlayacaktır. Şunu unutmayalım, eğer karşımızdaki kişi onu ödüllendirebileceğimizi veya cezalandırabileceğimizi düşünmüyorsa bizimle hiçbir şekilde masaya oturmayacaktır. Herhangi bir fikri, öneriyi karşı tarafa aktarırken de bu prensiple hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü beynimizde bizi harekete geçiren iki nokta vardır. Bunlardan biri ödül merkezi, diğeri de ceza merkezidir. Tercihimizi neye göre yapacağımız ise durumsallık arz eder. Hangi kısmı aktive etmek istiyorsak ona duyarlı olan uyaranları bulmalıyız. Bu uyaranları beyne iletirken de onun anlayacağı dilden konuşmalıyız. Doğru bir konumlandırma stratejisi izlemek, vermek istediğimiz mesajı muhatabımızın zihninde en renkli ve en coşkulu şekilde resmedebilmek gerekiyor. Bunun için beyindeki algı ve karar alma merkezlerini de uyaracak bazı kısa yollardan yararlanabiliriz. Örneğin beynimizin ben merkezci oluşu ve sadece kendisini ilgilendiren konulara odaklanması, önce sonra riskli, güvenli, onlu, onsuz gibi zıtlıklara duyarlı olması, sadece somut verilere ve kanıtlara itibar etmesi, enerjisini korumak adına sadece başlangıca ve sonuca önem vermesi, yazılı ve görsel bilgiyi işleme sürecinde sabır gösteremediği için kararlarını görsel verilere göre alması ve tüm duyular için bir istasyon olup duygusal hafızamızı barındırması sebebiyle sadece duygusal uyaranlara yanıt vermesi, ona ulaşabilmek ve onu etkileyebilmek için kullanacağımız en önemli araçlardır.